O tetiği çekmek yürek ister. Var mı sende?
Silah alnına dayadığında neden gebertmedin? Neden?
Sana çay getirdim Aras.
Rahat bırak beni. Çay istedim mi senden?
İyi misin?
Ya durmadan nasıl olduğumu sorma. Çocuk değilim ben. Senin çocuğun hiç değilim. Yalnız kalmak istiyorum.
Üzme kendini. Sana bu kadar sinirlenmiş olamaz. Mutlaka başka bir nedeni vardır.
Var tabii. Harun Aslanlı geldi buraya.
Harun Aslanlı mı?
Tartıştılar. Bu yüzden sinirleri bozuk biliyorum. Hiç bana böyle davranmazdı.
Harun Aslanlı neden gelmiş, öğrenebildin mi?
Hayır. Aras Eda ile konuşuyordu. Harun Aslanlı geldi. Kızı kolundan tuttuğu gibi zorla götürdü.
Neden kimse açmıyor şu şeyi? İlla beni yerimden kaldıracaksınız. Alo. Eda. Neredesin kızım? Gelmeyecek misin? Bir şey mi oldu? Bak kötü bir şey olduysa ha. Ne? Ciddi misin? Yo, sen kesin delirdin. Akıllı işi değil bu yaptığın yavrum. Tamam tamam, istediklerini göndereceğim. Ama sonra bana neler olduğunu anlatacaksın. Anlıyor musun? Ah Eda'cığım, neler çeviriyorsun sen? Hı. Eda? Aa, kapattı deli kız.
Sen yemeği yaparken ben masayı süslerim. Ama mumları sen yakarsın.
Alo? Buyurun Harun Bey.
Babam mı babam, benle konuşacağım.
Geç mi geleceksiniz? Anladım.